Pozisyon pozisyon e, ayırsınlar görüntüleri. E, bir e, şu anda ekrana da bu tarafta geldi. E, hazırsa arkadaşlar verebiliyor muyuz? Peki. İlk Peki ilk görüntü geldi. Evet. Marek Hamšík muazzam bir pas attı. Milimetrik. Bu, bu tarz paslardan birkaç tane izledik bugün. Ama en güzelini Trondsen attı. <laughs> Ya muazzam oynadı ya. Marek Hamšík'in şu pasları inanılmaz.
Bakas, Bakasetas çıkınca santrafor arkası oynadı tabii. Siopis'le Berat merkezde ikili oynadı. Daha çok derin orta saha oynuyordu geride. Öne çıkınca da tabii bu farkı yaratıyor.
İkinci golden evvel de adam rakibin üzerinden aşırdığı top
Nasıl bırakıyor üzerinden ikinci golden önce?
Ya orada o sakinliği korumak bence olayın daha şeyiydi yani.
tokatladı.
Ama işte çok yani işte Hamšík, Pjanic bu oyuncular böyle oyuncular.
Bitiyor yani. Oyun bitiyor. Bugün ilk yarı Pjanic de onları yaptı.
Yaptı.
İlk yarı yaptı.
Bir de
İnanılmaz bir pas verdi bu
Evet.
tabii zaten ikisi çok, yani ayağına top geldiğinde yani farklı seviyede oluyordu oyun.
tarafta o da.
İkisinin kalitesi tabii ki tartışılmaz. Bir de böyle tek paslar bütün savunmayı, değil mi Gökhan Hoca, oyundan düşür.
Hocam,
Yani bu kadar tekniğe bakar mısın? Görüşe.
sanat.
Hiç.
Bir de Gökhan Hoca çok kısa alanda yapılan
Atacağı yere bakmıyor.
Tabii.
Atacağı yere bakmıyor.
Ben, biliyor o nereye.
Atacağı yeri evvel kesiyor.
Tabii tabii. Kafası.
Şey,
Bakıyorsun adam adam bu nereye atar diyorsun, oraya atacak o zaten. Tık diye atıyor.
hocam,
ve Erman Hocam mesafe çok uzun. O daha değerli yapıyor
Tabii.
hocam hangi maçta Pjanic'in
pası. Yani küçük alan pası değil bu.
Evet.
Pjanic Batshuayi'nin önüne attı ya bir tane araya. İki, üç, aynı pas.
Evet, o da attı. Evet, aynı top. Evet.
Pjanic.
Ya,
İnanılmaz pas attı o da.
Pjanic attı.
ya bir de şunu söylemek gerekir. Yani bu görüş hızı. Bitti. Yani oyuncu hızından en önemli şey futbolda.
Öyle hocam.
Toptan hızı hiçbir oyuncu yok saha içinde. Görüş hızı.
Yani mesafe, hız ayarı, arkadaşının koşu mesafesini ayarlamak gerçekten bu tip, evet, hepsi içerisinde.
Hız ayarı derken pasın zamanlaması şiddeti.
Evet.
Yani zaten o görüş hızı hepsi içinde barındırıyor onu.
Evet.
Burada Nwakaeme topu çekti. O zaten hep yaptığı iş. Ee, Nwakaeme'nin son vuruşu mu biraz Erman hocamın deyimiyle vitaminsiz kaldı. Ersin de aslında burada doğru bir hamle yapıyor ayağıyla kurtarırken.
Nwakaeme genelde bunları çok sert ve düz vuruyor. Yani bir ara köşelere düşünüyordu ama özellikle bu son zamanlarda çok düz vuruyor. Attığı gollerde de öyle. Bu sene skorlarda da öyle. Çok o plase şeyi ka- kaçırdı biraz. Yani onu neden olduğunu bilmiyorum.
Eskiden yakın köşeye de vuruyordu bak şimdi. Yakın köşeye vursa daha kolay.
Vuruyordu hocam eski. Evet.
Uzak köşeye vurmaktan. Yakın köşeye sert vur, yatamaz kaleci.
Onu evet onu yapmıyor.
Hele yerden vursa.
Burada offside yok değil mi? Herhangi bir sıkıntımız yok pozisyonun çıkışı için.
Yok. Yok.
Burada nasıl çekiyor ama ya.
Şimdi ceza alanına girdiğin an hareket edemezsin arkadaş.
Ya ya
Bak şimdi. Çünkü burada hareket etmeye kalksan penaltı olur.
Hop gidiyorsun sen.
bir de işin tuhafı bu yerleşik savunma. Tamam hız, yani oyuna hız vermiş e, Hamşik de işi, işin yani enteresanı sağ stoper Wellington yok ortada. sekiz tane Beşiktaşlı var. Wellington değil mi? Nerelerden çıkıyor? Çok enteresan. Ya Trabzonsporlu oyuncu da yok orada. Artı Beşiktaşlı oyuncular var.
Bu çalımı yiyen Wellington işte.
Çalımı yiyen Wellington zaten.
Ya yiyor da işte hayır ama geç kalıyor Ender.
Sonradan geliyor oraya.
Yani önce bak önünde Pjanic var ve Joseph var. İki tane altı numara. Yani enteresan, Wellington nerelerden çıkıyor? Normal orada Vida gibi yani yerleşim hatasında olmaması gerek.
O nereden gitti acaba hakikaten ya? O pozisyonun tabii öncesini hatırlayamadım şu anda ama çok ileride kalmış hakikaten.
Çok. Yani Beşiktaş, Beşiktaş yakın kendi yer alanında Ersin'in önünde dokuz tane oyuncu var.
Evet. Pozisyonu bu şekilde bir kez daha izleyelim. Burada Marek Hamšík'in pasına ve Ersin'in kurtarışına da bir kez daha vurgu yapalım.
Bir dakika dur burada.
Bir dakika duralım arkadaşlar.
Bir dakika dur burada.
Hocam bir adım öne gelebilir mi diyor Tolga.
Geleceğim. Şimdi arkadaşlar gel gel köşeye gel. Offside pozisyonuna gel. E, ilk başa gel.
He, şeyin başına, pozisyonun başına. Hattan bir tane var Tolgacığım o pozisyonda.
At şimdi topu. Dur, dur, dur gitme, gitme, gitme. Yavaş yavaş gel. Veya bunun bir başka görüntüsü daha var mı?
Var, hattan var.
Var.
Hattan var offside.
Hattan var, evet.
Şimdi gelecek.
Oraya gelelim. Dur. Geri gel. Geri gel. Daha tam vurduğu an evet. Ya arkadaş iyi güzel de. Şimdi bu kim?
Wellington'u, Rosier,
Peki bu kim? Bu kim?
Nwakaeme,
Bu nerede olması lazım?
şurada.
Ha? Bu burada olması lazım. Bu ne iş yapıyor abi burada?
Evet, şurada olması lazım.
Ha? Allah aşkına. Ne iş yapıyorsun abi sen? Gidip orta mı açacaksın? Sen önce gol yedirme ya. Senin yerin burası. Adam bomboş baksana. Adam oradan kesmiş burayı. Siz ne iş yaparsınız abi? Bak kaç oyuncu birden. Sen ne iş yaparsın abi? Sen önce defans oyuncusun. Sen işçisin, sen işçi kal var ya parça. Sen işçisin, sen işçi kal. Önce işçisin sen onu yap. Sonra patron ol. Git orta yap, orta yap da gol olsun. Sen önce işini yap abi. İşte buyurun abi. Bana kimse anlatmasın hikayeyi. Şu adam golü yediriyor. Çok net şu adam. Bu cennetlik canını cehenneme sokuyor, koşuyor filan. <laughs> Ama şu adam golü yediriyor. Devam et yavaş yavaş.
Yani gol olmadı ama gol gibi pozisyon tabii.
Ha, işte gol olmadı ama golü yedirirdi yani şey olsa. At topu. Bir, iki, üç. Kaç oyuncu oyundan düşüyor abi?
Bacak arası.
Abi ya.
Bak hala geliyor. Bak hala geliyor.
Geliyor evet. Rosier geliyor.
Şimdi Nwakaeme buna vurmasa da bir daha çekse ne olur ki? Onu çok yapıyor. Bir daha çekse gene gidecek. Stoper.
Gücü olsa çekerdi hocam.
Bak şimdi ve onu yapıyor.
Bir tane daha çekerdi değil mi?
Bir daha çeker de onu.
Gücü olsa çekerdi.
Çekmiyor. Ama bu amcam refakatçi bak Allah aşkına bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çalın bak. Devam edelim.
Ya bu bir de neyi gösteriyor biliyor musun? Beşiktaş şimdi bu maçla beraber hocam on iki tane lig, dört tane de Şampiyonlar Ligi oynadı. Toplamda yirmi yedi gol yemiş. Şimdi bu gol olmadı. Nwakaeme'yi vursa gol. yirmi yedi gol yiyen takım demek ki bir şeyler eksik yapıyor. En büyük eksik yaptığı ne? Çalışma. Ya bu tesadüf değil.
Takımlar, oynadığı takımlar kimler hocam?
yirmi yedi tane gol yiyor hocam verdiği pozisyon hariç.
Şimdi bak oynadığı takımlar kimler? Avrupa Ligi'nde.
Lisbon, Dortmund, Ajax.
Hocam iki tane
Eyvah eyvah.
Ne bu takımlar ne abi bu takımlar?
hocam şimdi
Bu takımlar fabrika. Habire alttan geliyor bunlar da.
Avrupa Avrupa'nın en formda takımlar
hocam hocam bak
Değil mi?
ülkelerinde hocam.
ya hocam
Hepsi şey yani taktikleri, teknikleri sahada girenler çıkanlar hep makine gibi takımlar.
var var. Hoca, hocam oraya gidiyorsan bununla karşılaşan Şerif takımı Şerif takımı diyorsun gidiyor Real Madrid'i Madrid'de iki bir yeniyor. Yani böyle sen de biliyorsun. Yani Şampiyonlar Ligi'nde işte Avrupa'da FIFA hakemisi maç yönetin.
Ya olur onlar tabii.
Hocam böyle fast food turnuvalarda böyle sonuçlar, sürprizler oluyor. Ya Beşiktaş takımda dört maçta bir sürpriz yapsana da Ajax maçı eksik kadroyla çıktı tamam.
Olur canım.
Ama Sporting Lisbon buradaki maç dört yiyorsun şanssızlık olmaz. Orada dört yiyorsun şanssızlık olmaz hocam. Şerif takımı düşün Real Madrid'i Madrid'de iki bir yeniyor. Yani her maça iş yok. Avrupa'da üst bizden hani kadro evet yapısı, ekonomileri güçlü.
Ya Kulüp Brugge, Young Boys ne bunlar?
Hoca Beşiktaş takımı seyircisine sahada geçen seneki heyecanı, coşkuyu veremiyor.
Çok örnek var.
Geçen seneki heyecanı, coşkuyu veremiyor. Şey gibi, saman alevi gibi çıkıyorlar, tık gidiyorlar. Beşiktaş bu sene, bak Galatasaray takımı diyorsun ya mesela şu son oynadı maç.
Young Boy
Öyle veya böyle. Kafa kafaya girdiler, çıktılar, mücadele ettiler, bilmem ne yaptılar. Hani maç bittikten sonra diyorsun ki lan bu takım mücadele ediyor. E puanı da iyi, buyur.
Hocam Beşiktaş'ın şöyle bir dezavantajı oldu. Bu sene Avrupa'dan skor anlamında çok kötü döndüler. Galatasaray ligde tutunmanın en büyük sebeplerinden bir tane Avrupa sonuçları iyiydi. O da lige yansıdı. Yoksa Galatasaray'ın oyunu da belirsizdi. Ama Beşiktaş Avrupa'dan o kadar kötü sonuçtan geldi ki yani ligde o süreci tam istediği gibi şey yapamadı. Yani Beşiktaş'ın bence bu seneki süreci geçen senekinden çok farklı hocam. Yani çok e, farklı skorlarla kaybedilmiş bir turnuvadan çıkıyorsun.
Sebebi nerede sebebi?
Sebebi hocam Beşiktaş'ın beklentileri o kadar büyüktü ki hocam.
Hocam
Öyle bir kadro kurdu Şampiyonlar Ligi için. Çıktığı her maçta da bunun tabii ki yani kötü sonuçlar aldığın zaman hep dibe vurmaya başladı. Bu lige de yansıdı.
ya
Ama bir dakika abi, Sergen öyle demiyordu ama.
Tabii o
Şampiyonlar Ligi çok farklı bir yer. Bizim işimiz zor diyordu.
abi farklı olduğu için aldı oyuncuları zaten.
Şey diyordu.
Onlarla yani ümit, beklentiler yükseldi.
E tamam. O zaman sen oyunculara o parayı niye verdin abi?
Herkesin beklentisi yükseldi. İşte onu söylüyoruz hocam, onu geliyor.
Yani geçen seneki takımdan devam etseydin, e zaten gene böyle olurdun en kötü ya.
Bir kere
Ya bu parayı niye verdin abi? Orada bir yere gelmek için verdin.
tabii.
Yani seyirciyi heyecanlandırmak için verdin. Belki de son Şampiyonlar Ligi'ni oynadık. Seneye belki de oynayamayacağız seneden sonra.
Bir de hocam şimdi şimdi Galatasaray'la Galatasaray'la Beşiktaş'ı bir kere eş tutmamak gerekir.
Tabii sene, seneye playoff var.
Galatasaray genç bir takım, her geçen gün gelişiyor. Oyununu ve oyuncularını geliştiren bir yapısı var. Beşiktaş takımı tecrübeli, yaşlı bir kadro. İkisi apayrı bir kere. Ve de UEFA Ligi'nden e, evet gelişim gösteriyor. Onlara özgüven veriyor ama oyunun üzerine koyuyor Galatasaray.
Ya hocam böyle yapacaktın.
Beşiktaş takımı ile ilgili ikisi farklı bir kere anlayışta.
Biz onu söylüyoruz. Böyle yapacaktın. O zaman niye parayı verdin?
Yaş grubu A'dan Z.
O zaman Galatasaray doğru yapıyor.
Hocam evet doğru yapıyor bir. İkincisi Beşiktaş'la ilgili şunu söyleyeyim. Beşiktaş takım son on beş günlük maçta fark yedi. Ondan evvel iki bir Dortmund, iki sıfır eksik kadroyla Ajax. Yani çok kötü skorla gelmedi.
Çok ama zor maçlardan geliyorsun hocam.
Şimdi bak zor maç ayrı.
Çok kolay değil.
Şimdi bir dakika e, bir bitireyim. Son on beş günlük süreçte arada Galatasaray galibiyeti var. Şimdi dört bir yenilmesine rağmen yani bir şekilde geriye dönüş anladın mı? Oldu Beşiktaş'ın. iki bir Galatasaray'ı yendi. Yani o iki tane Lizbon maçı on beş günde sekiz gol yedi. İlk turnuvaya dörder beşer golle başlamadı Beşiktaş. Bir de Beşiktaş'ın şansı ne? Sergen Hoca ile beraber ikinci senesine doğru gidiyor. Bir süre, yani bir süreç var yaşanan. Yeni bir takımı alırsın, bu sıkıntıları anlarım. Yani onun için Beşiktaş takımı böyle şanssızlık, hakem hataları değil. Yani iki tane maçta sekiz gol yemek değil. Young, Young Boys takımı yanılmıyorsam Manchester United'ı biliyorsun ilk maçta iki bir mi ne yendi Şampiyonlar Ligi'nde bu sene. Ya bu skorlar zaten oluyor, bu sürpriz skorlar. Yani grup zor diye almadık, yenildik.
Yani
Evet grupta şey var, Ajax var, Dortmund var, Sporting Lisbon. Yani e, sırf bunlara ondan açıklanamaz.
yani sürpriz sonuçlar Beşiktaş'ın düşüncesini de bence daha olumsuz etkilerdi. Yani Beşiktaş sürpriz sonuç.
Arkadaş ben bu Beşiktaş'ta bu tarz şu anda puanı bu mağlubiyetse Sergen Yalçın'a bakarım abi. Kimseye bakmam.
Hocam Beşiktaş'ın beklentileri büyük.
Net.
Galatasaray takımı genç bir takım. Üstüne koydukça sanki Galatasaray kendini geliştiriyor.
Tabii gelişiyor.